Bir gün sıra bana da gelecek. Çünkü bir ejderha öldürmek buralarda her şeye bedeldir. Bir nadar kafası fark edilmemi sağlayacaktır. Gronkle'lar zorludur. Bunlardan birini indirirsem kesin bir kız arkadaş bulabilirim. Çatal boyunlar mı? Egzotik ve heyecan verici. İki başları var, iki kat havam olur.
Koyunları buldular.
Saldırıyı alt yamaca doğru yoğunlaştırın.
Acele et. Fırla.
Ve bir de korkunç kabuslar var. Ancak en iyi Vikingler onların peşine düşer. Kendilerini yakmak gibi garip bir alışkanlıkları var.
Doldurun. Bunun işini ben hallederim.
Ama en büyük av henüz kimsenin görmediği bir ejderha. Onun adıysa...
Gecenin öfkesi!
Yere yatın! Atlayın! Bu şey asla yiyecek çalmaz, kendini göstermez ve asla ıskalamaz. Daha önce gecenin öfkesi öldüren olmadı. Bu yüzden ben ilk olacağım.
Burası sana emanet Hıçkıdık. Dışarıda bana ihtiyaç var. Bekle. Dur. Orada. Sen anladın. Nereye gidiyorsun?
Tamam anladık, hemen dönelim.
Koruyun kendinizi. Bu şeytanların hala canları var.
Hadi. Vuracak bir şey çıksın, vuracak bir şey çıksın. Onu vurdum. Evet, onu vurdum. Vurduğumu gören oldu mu? Senin dışında tabii.